Ahmet Kaya'ya haksızlık ettiğini düşünüyor musun?
Yüzde yüz haksızlık ettiğimi düşünüyorum. Bir de aynı şey olsa asla öyle bir şey yapmam.
Peki tekrardan böyle bir etkinlik düzenlense ve seni çağırsalar ödül vermek için katılır mısın?
O grubun içine de girmem, o sahneye de çıkmam, e, marş da okumam. onuncu yıl marşını bile okumam. Bak düşün, bizim marşım.
onuncu yıl marşını bile okumazsın.
Türk marşı. Onu dahi okumam.
O derece pişmansınız yani.
Çok pişmanım.
Peki çatal meselesi ne? Çatal attığınızı söylüyorlar.
Herkes diyor ki çatal attın. Hiçbir şey atmadım.
Bir saniye, hatta Ali Eyüboğlu var. Bağlayalım. Buyurun Ali Bey.
O gecenin organizatörlerinden biri bendim.
Evet.
Peki madem o gün oradaydın, ne olur bana gerçeği söyle. Ben Ahmet abiye çatal matal attım mı?
Hayır.
E ya Serdar Ortaç çatal atmadıysa niye bu kadar özür diliyor?
Ama senin yaptığın bir yanlış şuydu.
Peki.
Sana biri gaz verdi. Sen şarkından sonra onuncu yıl marşını e, söylemeye başladın.
O gaz veren kim?
Hiçbir şey söylemem. Ali abi beni hatam olunca durdursun.
Peki Serdar Ortaç, olay tam olarak nasıl gelişti?
Ahmet abi demiş ki Kürtçe şarkı okumak istiyorum. Millet galyana gelmiş, çatal fırlatmışlar. Sonra oradan birisi, bak şimdi ben isimleri söylersem millet birbirine girecek.
R H Muhtar değil mi?
Birisi demiş ki bana, onuncu yıl marşını hemen oku, hemen oku, hemen oku, onuncuya başla. Çıktık açık, o başlamış hatta. Sonra elimden mikrofonu almış. Hatam olduğu yerde durdur beni. Sonra mikrofonu almışım ben elime ve başlayan marşa devam etmiş.
E marşı okumasaydın, devam etmeseydin.
Marşa devam etmesem onuncu yıl marşını okumuyor Atatürk düşmanı pezevenk diyecekler. Marşa devam etsem bu sefer ulan Kürtçe'ye laf ediyor diyecekler.
Orası kesin. Son olarak Ahmet Kaya sevenlerine buradan bir şey söylemek ister misin?
Binlerce kez özür diliyorum. Binlerce. Bütün Ahmet Kaya hayranlarından. İnşallah kabul ederler.
Bakalım onlar ne diyecek.